Güvenmesin.
Hiç de güvenmesinler, hiç de iyi değil yapay zekamız.
Yapay zekaya güvenen her şeye güvenmiş olur dayı.
Biz Allah'a güveniyoruz, yapay zekaya güvenmiyoruz.
Gel gel fotoğraf alayım şöyle.
Herkes buralara gelsin, herkes buralardan geçsin. Baksınlar nasıl bir mahalle. Dayı, yapay zeka yalandır. Allah'tan başkası doğru değildir. İnanmayın yapay zekaya.
Mesela buralarda bir tehlike yok. Sen ona kötü gidersen o sana kötü gider.
Aynen öyle.
Sen ona iyilikçe git, o sana iyilikçe gitsin.
İnsanları nasıl?
İyi, çok iyi. Evet, cana yakın tabii ki.
Ya abla Bak sen ondan kavga et. Yani sen ona çattın ya abla, o da sana çatar. Sen ona iyi gel, o da sana iyi gelir. Allah işte iyi diyen dendiremiyoruz.
Yapay zekaya inanan her şeye inanmış olur benim gözümde. Benim için yapay zekaya inanmayacaksınız. Gelin bir mahallemizi görün bence de.
Aynen öyle.
Aslında Adana yüreği sıcak insanlardır ya. Yani şey yapay zekayla ilişkilenen bazı durumlar var da hiç alakası yok. İnsanların temeli %80'i 90'ı hani onlarla ikili ilişkiye kurabileceğiniz sıcak empati duyulan insanlardır. Böyle tabii evet, yani ben 35 yıldır Adana'da yaşıyorum. Yani 19 Mayıs, Barbaros, Gülbahçesi her tarafını biliyorum. Karış karış ben geziyorum çünkü ben gezeceğim işim gereği. Hiçbir sıkıntı yok. Ama şöyle kötü nitelendiren bazı unsurlar olabilir. Ben iyi değerlendirmiyorum. Tabii. Yapay zeka saçmalandırıyor yani. Şöyle toplumun bir kesimi kötüleyip genele mal etmek. Hani bireysel olayları toplumun genele mal etmek ve bütün mahalleye, bütün bölgeye mal etmek doğru şey değil yani.
Bence çok saçma bir şey söylemişler. Çünkü ben 21 yaşındayım. Yani doğup büyüdüğüm bir mahalledir. Sigara bile kullanmıyorum. İnsanın içinde olmadığı sürece hiçbir kötülüğü yapmaz. Bu nedenle insanlar dıştan Adana'yı kötülüyorlar. Kimse kötülemesin. Yapay zeka, bunlar hepsi bir saçmalıktır. Kabul etmiyorum.
Bu ChatGPT Yüreğir'e takmış durumda. Yüreğir Adana'nın kalbi. Yüreğir önemli bir ilçe. Adana Yüreğir'den şekillenir. Yüreğir'in hiçbir sokağı güvensiz değil. ChatGPT yöneticilerine sesleniyorum. Senin Yüreğir'le sorunun nedir? Yani sen Yüreğir'i güvensiz ilan ediyorsun. Gelsinler bir tek koruma olmadan günün herhangi bir saatinde Yüreğir'in istediği sokağında, caddesinde, mahallesinde, parkında birlikte gezelim.